Başlayalım mı? Orhan Bey arkaya geçti ama sorayım mı?
Okuyabilecek misin ki mikrofon? Şey yapmasın, kapatmasın sayfayı.
Hayır. Sen yaklaştır. Az geriden.
Okurum ben onu. Hı hı. Basına ve kamuoyuna. Bugün burada hepimizin yüreğini yakan bir olay için toplandık. 23.04.2025 tarihinde sabah saatlerinde Atakum Hazreti Hatice Camii'nde mahalleli tarafından bakılan bir kedinin iple asılarak katledildiği görülüp polise bildirilmiştir. Bölgedeki hayvan hakkı savunucuları olarak olaya müdahale olarak gerekli şikayetlerin oluşmasını sağlayıp olayın takipçisi olduğumuzu bildiririz. Bu yaşanan vahşetin ne yazık ki son dönemlerde ülkemizde ilk olmadığını biliyoruz. Fakat son olması için mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz.
Hayvan, yaşam, özgürlük!
Hayvanları Koruma Kanunu adı altında 2 Ağustos tarihinde yürürlüğe giren ancak içeriği ismiyle tamamen zıt olan katliam yasasının bugüne kadarki bilançosu yüzlerce hayvanın eziyetle katledilmesi, binlercesinin de ölüm kampı olan barınaklara hapsedilmesi olmuştur. Ayrıca bu yasayla hayvan düşmanlarına da gün doğmuştur. Her gün bir şehirde bir caninin sokak canlarımıza ettiği eziyet, katliam ve istismar haberlerini alıyoruz. 2 Ağustos'tan beri meydana gelen yüzlerce hayvan istismarı ve katli gücünü bu yasadan ve cezasızlık politikasından almaktadır. Fakat bizler yaşam hakkı savunucuları olarak her yerde, her zaman söylediğimiz gibi buradan da tekrar söylüyoruz. Katliama inat birlikte yaşatacağız.
Öldüren yas!
Gözünü mahallemizde, sokaklarda birlikte yaşadığımız canlara dikmiştir.
Yok. Bir yanlış.
Ankara Şerefli Koçhisar'da yine cami duvarına iple asılarak katledilen sokak kedisini hatırlattı. Vicdanın, merhametin, insanlığın en çok olması gereken ibadethanelerde bu vahim ve korkunç olayların yaşanması hepimizi daha derinden üzmekte ve yaşanan olayın ne kadar korkunç seviyelere geldiğini gözler önüne sermektedir. 20 yıldır mevcut yasanın gereklerini yerine getirmeyen iktidar, şimdi bu yeni yasa ile ülkemizi 10 yıllar öncesinin itlaf politikasına geri döndürüyor. Hayırsız Ada faciasından beri defalarca denenmiş ve iflas etmiş toplama, tecrit, katliam politikalarından medet ummaktadır. Yönetemediği her şeyi yasaklayarak, hapsederek ve yok ederek idare etmeyi alışkanlık haline getiren bu rejim şimdi de gözünü mahallemizde, sokaklarda birlikte yaşadığımız canlara dikmiştir. Fakat sahipsiz olarak adlandırdıkları her canın sahibi bizleriz, yalnız değiller.
Şehrimizde yaşanan bu vahşetin peşini bırakmayacağımızı buradan bir kez daha dile getiriyor, bütün yetkililere göreve davet ediyor ve bunu yapan cani bulunana kadar ve hak ettiği cezayı alana kadar mücadelemizin devam edeceğini deklare ediyoruz. Sokak canları yalnız değildir.
Sokağıma dokunma, katilleri koruma.
Susma, haykır, yaşamak haktır. Susma, haykır, yaşamak haktır.
Katiller bulunsun.
Katliamlar dursun. Katiller bulunsun. Burada sona ermiştir. Katılan, destek veren, sesini yükselten herkese teşekkürler ediyoruz. Mücadelemiz hep birlikte her yerde sürecek. Bu yazıyı hazırladıktan sonra elimize gelen bilgiyi özgün bir şekilde anlatmak istiyorum.
Şu megafonu da al.
Ben yavrumuzun failleri, bu caniler gözaltına alınmıştır. Henüz isimleri bilinmemekle birlikte kendileri çocuk yaşlı lise öğrencileridir. Bugün bir kediyi asan, katleden bir cani yarın yanındaki arkadaşını, öbür gün kadını, başka hayvanları katletmeyi kendine hak görecektir. Bu nedenle gerekli ceza alınana kadar susmayacağımızı bir kere daha belirtmek istiyorum. Teşekkür.
İster domuz olsun, asla hayvanlara hakaret edemezsiniz. Hayvanlar size ne yaptı ama siz yaptınız. Doğaya ve insanlara zararı yok. Bitmez oyun gibi yasayı geriye yavaş yavaş çekiyoruz. O gün gelecek, her şey eski haline geri dönecek. Nasıl kıyıyorsunuz? O tatlılıkları kimsede yok. Yazıklar olsun. Evden kedi köpek çalıyorsunuz. Utanmıyorsunuz. Acımasız davranana acımasız davranacağız.